Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nedir?
2024'ün small cap'lerini konuşacağız. Yani küçük sermayeli şirketlerini.
Aynen. Yani piyasa değeri 5 milyarın altında olanları seçtik. Çeşitlendirmek istediğimi söylemiştik. Zaten bir anketimsi diyeyim. Bir şey yapmıştım ben Twitter'da. Aslında oraya yazılan şirketleri seçtik. Yani %90'ı falan öyle. Birkaç tane de son zamanlarda popüler olanları seçmeye çalıştık. Başta bir uyarı yapalım. Ara ara yapacağız bu uyarıyı. Bu şirketlerin piyasa değerleri çok düşük. Fiili dolaşımları bazılarının yüksek. Yani %50 üstü olanlara genelde kötü derler. Ortak akıl diyelim. Hepsi öyle olmasa da. Dolayısıyla hani hem yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın lütfen, hem de çok dikkat etmek lazım. Yani çok sert hareketleri var. Özellikle endeksin kötü olduğu zamanlarda bu hisselerdeki hareketler daha çok, yani daha da sert oluyor. Dolayısıyla buradaki amacımız bugün bir 8 tane seçtik. Diğer programlarda da yani büyük ihtimalle bir 8 tane daha seçeceğiz.
Evet, seçeceğiz.
15-16'ya tamamlayacağız. Yani konuşmamızı istediğiniz şirketler varsa onları da yazabilirsiniz yorum olarak. Dediğim gibi amaç biraz daha BIST 30'da işte Ford Otosan, işte Koç Holding, Türk Hava Yolları, zaten aracı kurumlar çok fazla bunları yazdığı için bilinen şirketler. Biraz daha böyle bilinmeyen ya da bilinip ama derinlenilmeyen şirketlere değinmek istiyoruz. Son olarak da yatırımcısı vardır bu şirketlerin illaki. Daha detaylı bilgileri de vardır. Onları da hani bize söyleyebilirler. Burada tüm hepsini derinlemesine konuşamayız. Öyle bir zaman da yok. Hem de sıkıcı oluyor. Yani siz de zaten onu talep etmiyorsunuz. 20 dakikalık bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla değinmediğimiz yerlere de bize söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ama ilk önce Ali Cenk'e ben bir geçmiş olsun diyorum. Bu hafta bir halı saha maçı yaptık Fintables olarak.
Ben konusunu açmazsın diye düşünmüştüm. Bayağı da mutluydum böyle giriyoruz diye şeye, mevzuya.
4 gol 3 asist falan yaptım. Açacağım yani o konuyu.
Hocam
Çok iyi performans sergiledim. Sahanın en iyisiydim.
evet.
Zaten bu bekleniyordu. Ben de bunu kendimden bekliyordum.
Çok mütevazisin. Özellikle hem yatırımda hem futbolda.
<laughs>
<laughs>
Yunus hocam çok iyiydi.
Evet. Gol attı. İki tane gol attı.
Yani Harry Kane vari vuruşları vardı. Kaleyi gördüğünde vurması bazen sorun yaratsa da çok iyiydi.
Evet. <laughs>
Onun dışında Ekrem Hoca'da şaşırdım.
Evet.
Ara ara bir 10-15 dakika yoktu sahada ama genel olarak iyiydi. Haftaya rövanş var.
Var. Yani inşallah devam ederiz. Ben keyif aldım. Abi şöyle bir sorun oldu. Bizim takımın yaş ortalaması.
Biraz fazla.
Şimdi Fintables yazılımcı yoğun bir yer. O yüzden çok genç bir nüve var burada. Genç bir güruh var. Onlar abi ciğersiz gibi ve sizin takımda onlar aslında kümelendi. Ben biraz ona bağlıyorum ama yine iyi direndik. 8-5 bitti galiba.
Halı saha ciddi bir iştir hocam.
Evet.
Ciddiye almamız lazımdı. Biz ciddiye aldık.
Senin tabii şeye var abi, şirketlerle geçmişi falan da var.
Yani biz ciddiye aldık bu işi. Hazırlıklarımız devam ediyor diyelim. Seçtiğimiz şirketlerden bahsedelim kısaca. BRKSN, ORGE, OZRDN, Yunsa, SAFKR, Oylum Gıda, Panelsan, Arzum, Makim. 8 tane.
Evet, 8 tane seçtik.
Evet.
Serkan güzel özetledi. Amacımız biraz daha potansiyel olan small cap'leri belirlemek veya bunlarla ilgili birazcık bilgimizi arttırmak. Hani bunlar çok güzel söyledi. Yani bunlar biraz sığ tahtalar ve dikkatli olmak gereken tahtalar.
Kesinlikle.
Hani uzun vadeli yatırımcı için yine sorun olmaz belki ama yine de biraz bist 30 ve bist 100 hisselerin kademeleri gibi kademeler değil. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ama bunlar güzel şirketler. Yani seçtiğimiz şirketler aslında iyi yönetilen ve iyi yönetildiğini düşündüğümüz şirketler. BRKSN'la başlayalım.
Aynen. Ya şirketin faaliyet konusu izolasyon, yalıtım. Ya bunlar hem üretimini yapıyor hem alım satımını yapıyor. İhracat güçlü bir şirket.
Beni en çok etkileyen kısım ihracat burada mesela.
Aynen. Yani %73 ihracatı var son finansal tablolara göre. Bu sene önemli şeylerden biri, hep önemliydi de bu sene de yine önemli aslında. Yabancı para durumu. Orada hani dövizden bir gol yemiyor.
Hı hı.
Pozitif. 3 ülkede üretim var. Türkiye, Sırbistan, İspanya'da üretim tesisleri var. Hikaye anlamında da aslında Norveç'te bir tane şirketin %50'sini alacaklardı bu. Sonradan uzadı. Finansal tabloları işte geç yayınlandı. Kapta zaten detayları var. Uzadı ama en son Haziran ayında geçen sene bir niyet sözleşmesi imzalamışlardı. Son yapılan kapa göre de 2024 ilk çeyrekte bitmesi bekleniyor bu sürecin.
Hı hı.
Oranın bir etkisini görme ihtimalimiz var. Onun dışında Sırbistan'da da %60'lık sahipli olduğu bir şirket vardı. Orada %15 payı satıp üretim kapasitesini iki katına çıkaracaklardı Eylül 2023'te. Dolayısıyla burada hani şu an finansal tablolarda tabii ki işte satışların artması, brüt kar marjı, özellikle enflasyon muhasebesinin nasıl etkileneceği konusunda bu konuştuğumuz şirketlere etkisini bilmiyoruz. Dolayısıyla o da ayrı bir konu konuşulması gereken. Ama hani küçük piyasa değerli şirketlerden hem ihracatçı olup hem de mevcut finansal tabloları geleceğe ışık tutan ihracatçı bir şirket diyebiliriz BRKSN için.
İzolasyon ve yalıtım dünyada büyüyen bir sektör. Son dönemde farkındalığı da arttı. Geçen sene Avrupa'nın yaşadığı enerji krizinden sonra birazdan konuşacağımız OZRDN Ambalaj'ın da böyle bir faaliyeti var. Yani iş kollarından biri bu.
Hı hı.
Bir tık sanki halka açıklık oranı yüksek olabilir.
Bir tık da değil, bayağı bir yüksek aslında.
Evet yani evet.
%66 ve ben yatırım da yaptım. Uzun vadeli portföyümde hala var. Yani sığ bir tahta gerçekten.
Aha.
Mesela endeksin düştüğü zamanlarda bakınca moral bozardı. Yani o yüzden çok dikkat etmek lazım bu tarz şirketlere.
Hı hı.
Ama işte hikayesi olan, tabii siz de açın faaliyet raporlarını okuyun. Patronları araştırın. Daha sonra hoşunuza giderse devam edersiniz, bakarsınız. Dediğim gibi burada sadece amaç bilgi vermek. İstersen ORGE Enerji'ye geçelim şimdi.
Geçelim. ORGE Enerji daha çok taahhüt işiyle bildiğimiz metro gibi bunların elektrik projelerini yapan bir şirket. Belediyelerle de çalışmaları var. Son dönemde de aslında röportaj, yani Neyhan Bey'in röportajından sonra belki biraz daha gündeme geldi.
Röportajları.
Röportajları hatta evet, bir yerlerde çok fazla konuşuyor ama iyi oluyor yani bilgilendiriyor yatırımcıları.
<laughs>
Ama en son Bloomberg'deki röportaj çok hani iştah arttırıcıydı. Bayağı son 2 ayda aldıkları işin 9 aya bedel olduğunu söyledi.
Evet, yani 25 milyon euroymuş ilk 9 ay. Son 2 ay aldıkları iş 26 milyon euro.
Aha. Evet.
Satışları da dolar bazlı ilk 9 ayda %46 artıyor. Yani hem finansal sonuçları güzel hem de hikaye kısmında da hep bir hikaye seçmeye çalıştık.
Evet, hep bir hikaye bulmaya çalışıyoruz.
Elektrik konusu var. İstersen oraya da değinelim çok kısa.
Burada elektrik şarj istasyonu üretimi hikayesi var. İlk defa şirket 25 yıllık tarihinde bir üretim gerçekleştirecek. Bundan da bayağı umutlular.
2024 3. çeyreği itibariyle de pazara girmesini bekliyorlar.
Hı hı.
Gerçekten buradan umutlular. Yani şirkete de bir sınıf atlatacak hamle olarak anlatıyor şirket yöneticileri. Yabancı para tarafında yine pozitiflik var. Fiili dolaşım oranı %52.
Evet.
Yani piyasa değeri 5 milyar TL civarında. BRKSN'a göre yani hayli yüksek.
Evet, bu listede aslında hani biraz yüksekte olanlardan biri aynen.
En yükseklerden ama güncel hikaye anlamında hikayesi var.
Yunsa ile birlikte.
Hikayesi olan bir şirket. Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Özerden'le devam edelim. Bu şirket biraz benim deprem sonrası açıkladığı finansallarla dikkatimi çekmişti.
Evet.
Zaten o tarafa yaptığı işlerle ön plana çıktı. Eskiden bu şirket Özerden Plastik'ti.
Sonra isim değiştirdi.
Sonrasında faaliyeti değişince ismi de değişmiş oldu. Ambalaj, evet, Özerden ambalaj oldu.
Özerden ambalaj oldu.
Ambalaj ürünleri üretiyorlar. Bunlar daha çok naylon, çikolata yastığı, yani bu çikolatanın altında olan yastık ve yine bahsettiğim yalıtım ürünleri. Bu deprem bölgesine daha çok bu ürünü gönderdiler ve buradan ciddi bir katkı sağladılar. Ya bu da güzel bir small cap. 1 milyar piyasa değeri var. İhracatı %35 civarında, fena değil.
Ve en beni bu tarafta etkileyen de borcu olmaması.
Evet. Yabancı parası da pozitif.
Biraz ketum olmakla bilinen bir şirket. Çok fazla,
Ya ihracatı az bu arada. Ama orada da şöyle bir şey var. Yazanlar da var. %33 son finansallara göre. Deprem bölgesi ihtiyaçtan dolayı ihracat azalmıyor.
evet, düşmüş olabilir.
İç pazar arttığı için hani ihracatın payı düşüyor deniyor.
Evet, doğru.
Ama ihracatta da hedefleri hani şirket yönetici röportajdan okuduğumda tek seferlik yüksek montanlı işler yapmak değil, sürdürülebilir kaliteli iş yapıp siparişlerin devamını almak olarak açıklıyorlar. 2023 Eylül'de de üretim hattının yenilenmesi için yatırım yapmışlardı. Verimliliği arttırıp marjları yükseltmek için.
Hı hı.
Artık ondan da sonucunu görmek lazım.
Burada fili dolaşım çok yüksek bu arada.
Evet ya fiil dolaşım yüksek %67 ve son zamanlarda hem BRKSN hem OZRDN fiyatladı biraz.
BRKSN'a benziyor.
Yani fiyatladı derken geçmişe göre fiyatı yükseldi. Tabii ki %100 değerini bilemeyiz nereye gideceğini. Öyle bir hedefimiz yok ama dikkat edilmesi lazım. Ama güzel bir şirket. Küçük piyasa değerli. Okunması gerek, araştırılması gereken bir şirket diyebiliriz.
Yunsa'ya geçelim. Bu yine ORGE ile birlikte yüksek piyasa, yani bu liste içinde yüksek piyasa değerine sahip şirketlerden biri.
Evet.
Bir Sabancı iştirakiydi, bir Sasa gibi, o da satıldı. Avrupa'nın, özür dilerim, en büyük yün üreticisi, yün kumaş üreticisi.
Evet ya şöyle lafını bölüyorum, özür dilerim. Şimdi bu konuştuğumuz şirketlerde potansiyelden falan bahsediyoruz ama Yunsa bunların içine gerçekten rüştünü ispat etmiş şirketlerden biri.
Evet. Kesinlikle. Evet. Çok köklü bir şirket bir kere.
Yani hem köklü bir şirket, piyasa değeri az hala ama işte dünyada ilk 5 içinde çok büyük global müşterileri var.
Hepsi çok büyük, evet.
Avrupa'da lider. Yani üretim tesisleri gerçekten büyük. Dolayısıyla şey hani kendini kanıtlamış, yatırımları devam eden bir şirket diyebiliriz aslında Yunsa için. Ya 11 ülkede acentesi var.
İhracat çok yüksek mesela burada.
Ya %54 ihracatı var. İşte kapasite kullanım oranı %80 üzerinde. Ve buradaki benim en hoşuma giden, geçen sene de araştırmıştım şirketi, yatırım da yapmıştım. Alınan siparişlere göre üretim yapılıyor. Dolayısıyla hani orada kapasite kullanımı da 80 altına çok az, çok nadir düşüyor.
Hı hı.
Net nakit pozisyonda şirket. 8 Mayıs 2023'te de bir boyahane yatırımları vardı. Yaklaşık 3 milyon euroluk. Onu tamamladılar. 4 Ocak 2024'te de kapı birlikleri dokuma tezgahı yatırımı tamamlandı. Burada da birim maliyetlerde düşüş bekliyorlar. Hani karla etkisi var. Burada Yunsa'da tek olumsuz taraf 2023 beklentilerini yayınlamıştı şirket. Benim de biliyorsun çok hoşuma gidiyor. Yani senin de geleceğe yönelik beklenti yayınlayanlar.
Webinar da yapıyorlar.
Evet, webinar da yapıyorlar. 2.2 milyar TL'lik bir yıl sonu beklentileri vardı Ciro'da. Fakat 3. çeyrek bilançosu geldiğinde bunu %10 %15 aşağı yönlü bir revize yaptılar. Hani işler tam planladıkları bir gitmedi. Ama dediğim gibi bu konuşacağım, yani konuştuğumuz ve konuşacaklarımız arasında kendini ispat etmiş şirketlerden bir tanesi Yunsa.
Kesinlikle. Özellikle webinar yapması, yatırımcıları bilgilendirmesi ve soru alması. Yani Ben başka şirket hatırlamıyorum. Yani yatırımcıdan birebir soru alan. Analistten değil, hani yatırımcıdan birebir soru alan başka bir şirket görmedim.
Evet.
Bu anlamda çok yatırımcı dostu bir şirket. Aynı zamanda çok fazla korelasyonu sorgulansa da İTİB'in yünlü kumaş verileriyle de takip edilebilir bir şirket.
Aynen.
Biz veri takip etmeyi çok seviyoruz Serkan'la birlikte. O açıdan da bizim her zaman radarımıza olan bir şirket. SAFKAR'la devam edelim.
Aynen.
Son dönemde o da özellikle savunma sanayine yaptığı işlerle ön plana çıktı. Çünkü Baykar müşterilerinden biri.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin müşterilerinden biri.
Yani İBB aynen. Son dönemde çok da iyi fiyatlandı yazdan beri.
Evet.
Fiili dolaşımı yüksek yine.
Evet. Zaten bu hisselerin geneli yani fiili dolaşımı yüksek, o yüzden sıkıntılı aslında. Yani tehlikeli hisseler.
Evet.
Fiili dolaşıma baktığımızda hikayeleri güzel olabilir ama o yüzden orta vade yani 3 ay 5 ay işte şuraya şu hisseyi alayım böyle kazanayım düşünmemek lazım. Dikkat etmek lazım.
Soğuk hava tesisi ve bunların yedek parçalarını üretiyor aslında şirket. Biraz faaliyet konusundan bahsedersek. Ama özellikle son dönemde savunma sanayiyle ön plana çıkıyor. Yine net nakit değil ama çok az bir borç var.
Aynen 17-14 milyon civarında.
Bu da enteresan bir şirket.
Ya ihracat oranı az. %4, %5 arasında. O hani benim negatif olarak baktığım bir şey. Ama bir yandan da iyimser yatırımcı tarafına da ihracat az, ihracat arttırma potansiyeli var. İleride arttırırsa, yani yaparsa yatırım arttırabilir.
Var, evet, aynen.
Fiyat tespit raporuna bakmıştım ben. Yıllık üretim kapasitesi 15.360 adetti. Mevcutta aslında şu an o kapasiteyi kullanmıyor. Yani ek kapasiteyi kullanmadan da kapasite kullanım oranı arttırabilir. Orada öyle bir potansiyel var. Onun dışında GES tarafında da bir
İthal ettiği şeyleri kendi üretme maliyet düşürücü bir unsur mesela.
aynen yatırımı.
Bu benim çok hoşuma gitmişti açıkladıklarında.
Evet.
Çünkü ne kadar şey...
Eşanjör, öyle okunuyor galiba aynen.
Evet, aynen.
İmalatını yapacaklardı. Bir de GES'e onay gelmişti. GES tarafında da işte oradaki üretimi yani enerji maliyetini düşürmek istiyorlar.
Aynen.
Fiili dolaşım %66. Oraya yine uyarımızı yapalım dikkat için.
Oylum.
Oylum. Hafta içi de bir haber geldi.
<laughs> Evet abi, yani ben çok garip geldi bana.
<laughs> Patron
Yani ben ilk defa direkt ciro söyleyen patron gördüm.
<laughs> 453 milyon TL mi dedi? Küsuratına kadar söylemişti galiba.
Yok, not ettim. 475 milyon.
Ya 475 mi?
Aynen. Yani hani şeyi hani kabaca bir rakam söylendi oluyor.
400-500 milyon arası değil.
Evet, evet.
475 milyon TL.
Evet, yani ne geli evet yani çok ciddi bir zaman var ve şu an aslında bilançoyu biliyoruz.
4 ay var bu arada bilançoya daha.
Bu arada buna göre yani marjlarına göre ben hesapladım. Benzer marjlar çalışırlarsa, gerçi son çeyrek bayağı yükselmişti. Hani 6 çarpanın falan altına iniyor. Bir gıda şirketi için fena değil. Ama bunun biliniyor olması yani fiyatlama için çok hani şey teşkil etmiyor hani. O yüzden aslında güzel bir şirket. Çok bu arada en küçük Piyasa değerli şirket bu. 740 milyon piyasa değeri var. Ana faaliyet konusu bisküvi, şekerleme, gofret, çikolata kaplama bisküvi, gofret üretimi. Kayseri'de fabrika var. Çok uzun yıllardır olan bir şey. 60'lardan beri var hayatımızda. Bunların üretimini gerçekleştiriyor. İhracatı var. 35 seviyelerinde. Faaliyet raporunda yok ama bir patron röportajında onu da öğrenmiştik.
Evet ya şey galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Bir şirket üstünden yapıyorlar.
Aynen yayınlı iştirak üzerinden yapıyorlardı galiba.
Evet, aha.
Yayınlamıyorlar net ve finansal tablosu dipnotta falan ihracat yok.
Aynen.
Röportajda var dediğin gibi. Çünkü İsrail'in yani yatırım yapmıştım ben oylamadan önce. İsrail'in ihracatı var. Onu net biliyorum.
Hı hı.
Ama data olarak veri olarak göremiyorduk onları.
Yok, evet.
Yatırım ilişkileri konusu.
Yani %50 hedefleri var ama bilmiyoruz yani şu şey sadece 35-40-40 dolaylarında olduğunu biliyoruz. Bu patron röportajında ihracat da var bu arada, 35'lere geliyor. Yani aslında doğru olduğunu oradan da teyit ediyoruz.
Aynen.
Yatırım da var. Yeni, yeni bir kapasite artışı, 16.000 metrekarelik bir kapalı alan yatırım ama buraya ne yapacaklar? Yani makine teçhizat gibi onlar muamma. Yani şu anda sadece bir kapalı alan inşa ettiler ama bilmiyoruz. Güzel bir şirket. Tarımsal emtia fiyatları takip edilebilir. Çünkü maliyetleri kakao, şeker ve buğday. Hani bunların düşmesi olumlu olabilir ama tabii yüksekten stoğu varsa olumsuz da olabilir.
Aynen.
Büyüme planları var. Yani o açıdan güzel bir şirket. %80 üstü bir halka açıklık var. Yani bunu unutmamak lazım.
Sıkıntılı bir halka açıklık.
Evet, bir yandan da ama yine de buraya almak istedik.
Tabii tabii, yani sonuçta hem bize yorumlar geldi işte ankete, hem de hikaye anlamında hem küçük hisselere baktık.
Evet. Hı hı.
Ama dikkat etmek lazım. Panelsan'a geçelim istersen.
Hı hı.
4,5 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Somut yatırım anlamında aslında gerçekten iki tane büyük yatırımı var. Onlara birazdan değineceğim ama hani şu an konuştuğumuz şirketlere de baktığımızda somut yatırım anlamında öne çıkıyor.
Hı hı.
Sandviç panel üretimi var. Onun dışında ısı yalıtımı, işte yangın yalıtımı ve benzeri tarafı da destek iş yapıyor diyelim.
Hı hı.
Ya son 4 yılda 30 tane ülke ihracat yapmış ama ihracat payı çok düşük.
Bu da şeyle alakalı ama. OZRDN'le konuşmuştuk ya.
Tabii tabii, deprem bölgesi tarafına değinecektim.
Aha.
Hani ne dedin? İç pazarda zaten talep çok fazla olduğu için deprem bölgesindeki konteynere da yanlış hatırlamıyorsam
Aynen.
üretim yapıyorlardı. Dolayısıyla burada ihracatta bir aslında şey var, potansiyel var diyelim.
Var.
Onun dışında benim en çok hoşuma giden TSKB ve EBRD ile bir anlaşması vardı.
Hı hı.
1,5 milyon euro kredisi anlaşması.
Düşük bir faiz oranı var. Yani şu anki şeylere göre.
Tabii tabii. %6, 6,25 faiz oranı.
Aynen. Ya euro ama o anlamda yani sanki şu anda tahville şeyler daha yüksek olabilir faizler.
Tabii tabii. Ya iki tane büyük yatırımı var. Hani şirkete zaten bilinen bir şirket. Diğerleri gibi değil çok fazla. Ankara Polat yatırımı.
Hı hı.
2024 ikinci çeyrekte devreye alınması planlanıyor ve mevcut kapasite minimum %50 artacak diye yatırımcı sunumuna yazmışlardı. Diğer yatırımda Kazakistan yatırımı. Yine bu da 2024 ikinci çeyrekte devreye alınması planlanıyor. Orada da yine mevcut kapasite %50 artacak demişler. Dolayısıyla iki tane büyük yatırım var. Ve Panelsan'da benim en çok hoşuma giden fiyat tespit raporundaki hedeflerine ulaşmaları, hatta onları geçmeleri ve yatırımcı sunumu çok iyi.
Sunum da yayınlıyor. Tam onu söyleyecektim bu arada.
Yani şu an çok kısa değindik çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyoruz. Ama mutlaka yatırımcı sunumunu takip edilmesi lazım. Her çeyrekte yayınlıyorlar. Güzel bir şirket. Yatırımları somut yatırım olan kaliteli yönetilen bir şirket diyebiliriz.
Arzum'la devam edelim. Bu da çok yani piyasa değeri düşüklerden 1.1 milyar.
İki bilanço öncesinin popüler hissesi.
Evet, yani 6 aylıklarda inanılmaz bir şov bir bilançoyla herkesin farkına varmasını sağlamış şirket.
Evet.
Orada tabii Anneler Günü etkisi inanılmaz bir etki. Yani Anneler Günü aslında şirketin en çok satış yaptığı dönem ve en iyi çeyreği de bu yüzden ikinci çeyrek. İhracatı düşük bir şirket, %10 mertebesinde ama Türkiye'nin en büyük küçük ev alet üreticilerinden biri. Bu anlamda herkesin de bildiği, yani marka bilinirliği de yüksek bir şirket. Çok katı bir mevsimsellik var bu arada Arzum'da. Bahsettiğim gibi yani en iyi çeyreği Anneler Günü, sonra bu Kasım'da Muhteşem Cuma ile başlayan ve yılbaşıyla biten son çeyrek çok ön plana çıkıyor hediyelik insanların alışverişiyle.
Hı hı.
Bir daha sonrasında ama en zayıf çeyrek üçüncü çeyrek. Yazın insanlar yani daha çok tatile vesaire falan bütçe ayırdıkları için pek fazla ev aletleri almıyorlar ve bu yüzden en zayıf dönemi bu dönem. Biraz iş modeli gereği vadeli topluyor alacaklarını. Bu biraz işletme sermayesini bozan bir unsur. Ona dikkat etmek lazım. Ama hani marka bilinirliği yüksek olması, bu anlamda Türkiye'de önemli oyunculardan biri olması ve marjlarının son dönemde yukarı yönlü çıkması aslında benim bu tarafa ilgimi arttırdı. Ama tabii ki zor bir sene. Yani onu da söylemek lazım. Faizin yüksek olduğu, harcamanın kısılacağı. Ama yani önümüzdeki yıllar için yurt dışı tarafında ilginç yerlere yayılma gibi bir planları da var. Kaptan takip edebilirsiniz. Benim hoşuma giden bir small cap. O yüzden almak istek listeye.
Ya ben burada çok güzel anlattın. Ağzına sağlık. Sadece Küçük piyasa değerli şirketlere bakarken somut yatırım, yani doğru yanlış ama benim özellikle baktığım yer Arzum'da onu göremediğim için yani bilanço odaklı bakılınca işte iyi sonuçlar gelecek tahmin edebilir falan filan ama somut bir yatırım görmediğim için biraz uzak kalıyorum diyebilirim.
Aha. Son şirketimiz Makim Makine.
Son şirket Makim.
Yani bu, hani şunu söylemek istiyorum. Ben yani çok fazla faaliyet raporu okuyorsun sen de ben de. Ya bu faaliyet raporu mutlaka okunsun. Hani bir şirketin faaliyet raporu nasıl olmalı? Bence bunun cevabı var. Her şey, yani gerekli olan her şey var. Gereksiz olan hiçbir şey yok. Yani ben gerçekten çok beğeniyorum Makim'in faaliyet raporlarını. 2,5 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Eski bir şirket, 89 senesinde kurulmuş. 3 tane faaliyeti var. Birincisi geçiş kontrol sistemleri. Bu plazalarda, rezidanslarda gördüğünüz işte bu turnikelerin, alarm sistemlerinin hepsinin böyle paketlenip yapıldığı bir geçiş kontrol sistemleri faaliyeti var. İkincisi döner kesme ekipmanları. Bu bildiğimiz dönerin <laughs> yapılması için <laughs> gerekli ekipmanlar. Daha çok bu Almanya, Hollanda gibi ülke ihracatı var. Ve esas hassas döküm. Bu marjı çok yüksek bir faaliyet. Buna birazdan gireceğim. Geçiş kontrol sistemleri ve döner kesme biraz daha sabit bir line. %25-30 gibi bir brüt marjı var. Hani yıllardır yaptığı, bildiği bir iş. Fakat hassas döküm çok yüksek bir marj. 60'ların üstünde bir brüt marjı var. Normal döküme göre farklı ince bir işçiliği var. Daha çok şirketler Makim'e diyor ki bizim buna ihtiyacımız var döküm ve Makim bunu onlara üretiyor.
Daha da karlı yer zaten, avantajlı yer.
İnanılmaz bir kapasite artış yatırımı var hassas dökümde. Onu da bakabilirsiniz. Faaliyet raporu dediğim gibi çok güzel. Yani çok fazla notum var ama yani daha fazla girmeyeceğim.
Aynen, detay olur zaten.
Çok detay olur. Ama hani bu da bakılması gereken şirketlerden biri.
Süper. 8 şirkette bitirdik. Çok böyle yo bence okey.
Uzun mu oldu?
Ama uyarıyor oldu biraz. Son bir uyarımızı da yapalım. <laughs> Lütfen bu şirketlere dikkat edin. Dediğimiz gibi piyasa değerleri düşük.
<laughs>
Burada amaç şey değil.
Ya hisse konuşmuyorsunuz diye çok fazla eleştiri alıyoruz.
Evet.
Biraz da aslında o yüzden yapmak istedik bunu.
Ya evet, bir de burada amaç hisseyi iyi kötü tabii ki değerlendirmek lazım ama yani ana amacımız yeni şirketleri öğrenmek. Biz de çünkü bu yayınlar hazırlanırken çalışıyoruz, Bakıyoruz.
Hı.
Zaten bazıları daha önceden bildiğimiz şirketler, bazıları işte tekrar okuyoruz, anımsıyoruz. Sizin de varsa önerileriniz, yani zaten bayağı bir topladık.
Bir 8'i daha yapmak istiyoruz.
Bir 8 daha yapmak istiyoruz.
Evet.
Ya var başka işte Hitit gerçi buraya girmez. Piyasa değeri bir tık yüksek ama ne bileyim Big Chef var.
ARD olabilir.
ARD yazılım var.
Big Chefs olabilir.
İşte Kafein var yazılımda.
Evet.
Son dönemlerde kap sayısı arttı. İşte Suven var, dikkatimi çekiyor.
Buluruz ya. 8 tane kesin çıkar abi.
Ya bulunur. Aynen, yani bir 8 tane daha bulmak istiyoruz. Sizin de varsa öneririz. Bekliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya halı saha maçının sonucuyla tekrar karşınızda olmak dileğiyle.
Haftaya daha dirençli bir ekip olacak abi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi haftalar.